Başkan, değerli milletvekilleri, kadınların sığınma evindeki kadınların oy kullanabilmesi amacıyla vermiş olduğum kanun teklifiyle ilgili olarak söz almış bulunuyorum. Tabii aslında biz bu kanun teklifinin yerel seçimler öncesinde, o olmadı Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde geçmesini çok önemsemiştik. Ancak maalesef ertelene ertelene bugüne geldik. Ama öyle umut ediyorum ki sizlerin de vereceği oylarla birlikte bu kanun teklifini bugün geçirir, bu ayıbı bir an önce ortadan kaldırırız. Değerli milletvekilleri, öncelikle Mor Çatı Kadın Sığınma Vakfı'na teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sığınma evindeki kadınlarımızın sorunlarına dikkat çekmesi ve sığınma evindeki kadınların oy kullanamaması yönünde farkındalık yaratması açısından çok kıymetli çalışmalar yürütüyorlar. İkinci söylemek istediğim şey ise, keşke burada Aile ve Sosyal Politikalar Bakanınız olsaydı, ona bir duyuru niteliğinde. Bakın, bilinçli olarak çok yanlış bir terim kullanıyorsunuz. Biz ne zaman size bir soru önergesi versek ve soru önergesinde sığınma evleri sayısını ya da sığınma evindeki kadınların sayısını sorsak, bize verdiğiniz yanıtta konuk evi terimini kullanıyorsunuz. Konuk evi bilinçli olarak yanlış olarak kullanılan bir kelimedir. Çünkü konuk evi diyerek bunun içerisine misafirhaneleri ve yaşlı bakım evlerini de dahil edip sayıyı daha yüksek göstermeyi hedefliyorsunuz. Oraların adı sığınaktır, sığınak. Kadınların can havliyle sığındığı yerdir. Can güvenliği olmayan insanların korunma amaçlı olarak gittiği yerdir. O yüzden bir an önce bu yanlış terminolojiyi de ortadan kaldıralım diyorum. Değerli milletvekilleri, bu konuyu, sığınma evindeki kadınların oy kullanma konusunu sizin bakanınıza soruyorlar. Bakan yanıt olarak bu çok karmaşık bir mevzu diyor. Yani tabii ona karmaşık geliyor olabilir. Ona bir takım konular çok karmaşık geliyor zaten, bunu anlıyoruz. Ama biz şimdi vermiş olduğumuz bu kanun teklifiyle toplumsal cinsiyet eşitliğinin olduğu ülkelerde bu sorunun nasıl çözüldüğünü bir kez daha sizin bakanınıza da duyurmuş oluyoruz. Elbette ki kadınların güvenliği açısından sığınakların adresi gizli tutulmalıdır. Ancak siz o ilde, kadının bulunduğu ildeki Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nün adresini göstererek çok rahatlıkla bu kadınların oy kullanmasını sağlayabilirsiniz. Ne olmuş oluyor sizin bu sisteminizle birlikte? Şiddet gören kadın bir kez de devletten bir tokat yiyor. Devlete sığınıyor ama devlet onu ölü sayıyor, yok sayıyor. İşte o yüzden diyoruz ki bir an önce kadınlarımızın en temel hakkı, en temel yurttaşlık haklarından biri olan seçme hakkını teslim edin.
Tabii olup bitenlerden sizin bakanınızın pek haberi yok. Örneğin kendisi diyor ki kadınlarımız koruma altındayken öldürülmüyor. Ne talihsizdir ki bu açıklamayı yaptığı 4 Temmuz 2014 tarihinde Şefik Sönmez adlı bir kadın arkadaşımız, 21 yaşında gencecik bir kadın arkadaşımız evinin önünde koruma altındayken silahla öldürülüyor, yaşamını kaybediyor. Bu kadar olup bitenlerden bir haber durumda olduğunuzu maalesef sizlere söylemek zorundayım. Değerli milletvekilleri, kadının bedeni üzerinden yürüttüğünüz siyaset nedeniyle gelmiş olduğumuz noktada kadınların ne giydiği, ne yediği, ne içtiği, ne renk ruj sürdüğü, hamile kadınların sokakta dolaşıp dolaşamayacağı, kadınların kahkaha atmasını iffetsizlik olup olmadığı ve hatta bugün yapılan bir açıklamaya göre de kadınla erkeğin bir arada horon tepip tepmemesi bile tartışılır noktaya geldi. Kızlı erkekli eğitim görmek bile tartışılır noktaya geldi. Karma eğitim bile tartışılır noktaya geldi. Bunların sorumlusu sizsiniz, siz. Hani günde 3 kadınımız öldürülüyor ya, hani kadına yönelik şiddette %1400 artış var ya, işte o katilleri cesaretlendirenler kadına nerede nasıl davranması gerektiğini dikte edenlerdir. Bakmayın öyle uzaklara, sizlerden bahsediyorum, sizlerden. Sizlersiniz o katilleri cesaretlendiren. Sizlersiniz, evet. Onun için diyorum ki, tabii izleyicilerimiz buradan söylenen lafların seviyesini duymuyor ama duymamaları belki daha iyi televizyondan bizi izleyenler. Valla şeytan diyor ki çıkar şu ayakkabını fırlat ama bir ayakkabıma bakıyorum bir sizlere bakıyorum değmez diyorum açıkçası. Evet, değmez. Diyorum ki bir kez olsun ellerinizi hayır demek için değil hayırlı olsun demek için kullanın. Parmaklarınızı bir kez olsun hayırlı bir iş için kullanın diyorum.